Efendim, geleceğin mühendisleri de tam da bu sebeple yetişmiyor. Şimdi az önce bahsettiğim bu şey kısmını bırakıyorum. Tatmin kısmını. Tatmin olmadan bu işin bir kenarına koydum. Sizi başarılı yapacak, sizi iyi yapacak, mesleğinizde uzman yapacak şey zorluklar, problemler. Yani siz ne kadar çok problem görürseniz, ne kadar çok problem çözerseniz o kadar işinizde iyi olursunuz. Eğer bir problem görmezseniz, eğer zorluklarla karşılaşmazsanız, bunları aşmak için bir şeyler yapmazsanız, bunu sizin yerinize yapay zeka yaparsa ya da başkaları yaparsa siz o kadar işinizde iyi olmazsınız. Aslında çok basit bir denklem yani. Öğrenme dediğiniz şey bu zorluklarla baş edebilme, bunu aşma, bu problem çözebilme yeteneği. Bunun kazanmanız gerekiyor. Doğal olarak da bugün ne yazık ki geleceğin mühendislerini yetiştirmekten bence uzaktayız. Daha da uzaklaşacağız. Gerek olacak mı? Bence bu da başka bir tartışma konusu.